Dedi ki ve evveluhum Nuhun aleyhisselamu erselehumullahu ila kavmihi lemme galev fi salihin. Nuh aleyhisselamdan bahsediyor kitabın yazarı. Diyor ki kavmi ne zaman ki aşırıya kaçtı, o zaman ne yaptı Allah Azze ve Celle? Allah Azze ve Celle Nuh Aleyhisselam'ı kendi kavmine gönderdi. Bakın ne zaman? Ne zaman ki guluva saptıkları zaman Allah Azze ve Celle Nuh Aleyhisselam'ı gönderdi. Devamında diyor ki mesela o salihlerin isimlerinden bahsederken diyor ki kitabın yazarı Vatten, Suva'an ve Yagûsen ve Ya'ukan ve Nesran. Bunlar nedir? Bunlar Nuh suresinde geçen Nuh Aleyhisselam'ın kavmini saptıran o putların isimleridir. Tabi şimdi bu konuyla alakalı bir kıssa var. Bunlar ilk olarak İbn Abbas'ın tefsirine göre. İbn Abbas diyor ki bunlar Nuh Aleyhisselam'ın kavminde nelerdi? Salih insanlardı. Bunlar ne zaman ki öldüler, insanlar bunlardan hayır ve bereketin kesmemesini istediler ve kabirlerinde durdular. Ve şeytan geldi bunlara vesvese verdi. Dedi ki siz niye böyle yapıyorsunuz ki? Yapın bir tane resmini veya putunu. Hatırladıkça onlar sizi ne yapar? İbadete teşvik eder dediler. Şeytan bu şekilde vesvese verdi. Ve onlar da ne yaptılar? Onlar da ilk nesilden bahsediyorum. O ilk nesil ne dedi? Dedi ki evet aslında doğru. Biz ne yapalım? Biz bunların resimlerini yapalım, putlarını yapalım ve ne yapalım bir şekilde? Bu şekilde bunlara en azından bunlara bakar Allah'a olan ibadetimizi arttırırız dediler. İlk dönem insanlar bu şekilde ibadet etmeye devam etti diyor İbn Abbas. Sonra diyor onlar öldü ve ilim yok oldu. İlim yok oldu. İlmin yok olması ne demektir arkadaşlar? Alimlerin ölmesidir. İlim yok oldu ve ondan sonra gelen insanlar ne yaptılar? Ondan sonra gelen insanlar bunları ibadet etmeye başladılar. Şeytan hemen geldi dedi ki madem ki öyle yapıyorsunuz onlardan şefaat isteyin dediler. Onlara kurban kesin dediler. Onlardan isteyin, onlardan Allah'tan istesin dediler.
Bu İbn Abbas'ın tefsiri. İbn Cerir de diyor ki arkadaşlar bu konu hakkında. İbn Cerir'in bu tefsiri sanki daha böyle Kur'an'ın siyakına, sibakına uygun oluyor. İbn Cerir de diyor ki bunlar diyor Nuh Aleyhisselam'ın kavminden olan insanlar değildir diyor. Bunlar diyor Adem Aleyhisselam'ın kavminden olan salihlerdir diyor. Ve o da aynı şeyleri söylüyor. Ama tek farklılık ne? O Adem Aleyhisselam'ın kavminden olduğunu söylüyor. Ayetin siyakına, sibakına baktığın zaman gerçekten de çünkü yani o insanlar ölecek ki insanlar ona tapacak ki Allah Azze ve Celle Nuh Aleyhisselam'ı gönderecek. O zaman demek ki ne? Demek ki tefsirlerin her söylediği nas mahiyetinde değildir. Bazen rivayetler bize yanlış gelebilir. Bazen rivayetler doğru olmayabilir. Ama ulemanın ekserisi bunu yine Nuh Aleyhisselam'ın kavminden zikretmişler. Özellikle bu keşf-ı şubuhatı tefsir eden müfessirler hiç bu konuya değinmemişler. İbn-i Kayyım'ın rivayet ettiği bir mesele var bu ayet hakkında. O da diyor ki selefin ekserisi şunu söyledi. Bunlar ilk etapta o ölen salihlerin başucunda ne yaptılar? İtikaf yaptılar. İtikaf dediğim yani orada beklediler sürekli. Bugün aynı insanların Mahmut Efendi'nin veya Ali Haydar'ın veya şunun bunun gerek ölülerine gerek dirilerine itikaf yaptıkları gibi. Bugün bakın mesela çok uzaklara gitmeye gerek yok. Ali Haydar diye bildiğimiz şahsın bugün gidin kabrinde insanlar orada oturuyorlar, saatlerce ibadet ediyorlar. Niye? Çünkü orayı ne yapıyorlar? İtikaf yeri yapıyorlar. İşte İbn-i Kayyım diyor ki bunlar da orayı itikaf haline getirdiler ama Allah'a ibadet ettiler orada. Yani o putlara ibadet etmediler. Ve şeytan geldi bunlara dedi ki bunların putlarını yap, resimlerini yap ki bunlar size Allah'ı hatırlatır dediler. Ve bunlar da ne yaptılar? Bunlar da aynı şekilde bunu yaptılar ve bunlar öldükten sonra ondan sonra gelen nesil bunu ne yaptı? Bu şirke düştü. Bakın arkadaşlar, şeriatın resimleri, putları yapmayı yasaklamasının en büyük sebeplerinden bir tanesi bu. Bugün şunu söyleyen akılcılara ben şöyle cevaplıyorum. Bugün ne kadar resim yapıldıysa, bakın sağınıza solunuza hepsi belli bir süreden sonra ilahlaştırılmıştır. Her ülkenin kendine ait bir putu var. Ve bu ülkedeki başbakan, cumhurbaşkanı veya devlet yöneticisi kimse, bunlar her gittikleri ülkede o putlara tazim ve göstermeden, o putlara ibadet etmeden geçip toplantılarını yapamıyorlar. Bugün nasıl ki başka ülkelerden başka yöneticiler geldikleri zaman ilk uğradıkları yerlerden bir tanesi Anıtkabir, değil mi? Niye? Çünkü bu buranın puthanesi. Başka puthane nerede? İtalya'nınki farklıdır, İran'ınki farklıdır, Amerika'nınki farklıdır. Ondan dolayı bu ülkelerin hepsinin kendine ait neleri var? Kendine ait putları var. Bunlar ilk dönem çıktıklarında böyle değildi arkadaşlar.
Böyle değildi. Bu kadar ilahlaştırılmış değildi. İnsan kendi dönemindeki insanı ilahlaştırmaz. Çünkü bakar, insan olduğunu görür, der ki bunun ilahlaştırılacak neyi var derler. Ama öldükten sonra herkes üzerine bir şey katar ve kattıkları ne olur? Kattıkları insanları saptırır. Bugün mesela örnek vereyim. Mesela bugün Mısır'da Ahmed el Bedevi diye bir tane adam var. Normalde Mısır halkı bu adama tapıyorlar yani. Düşünün ki bütün ihtiyaçlarını bundan istiyorlar. Bütün işte şefaatlerini bundan istiyorlar. Şifalarını bundan istiyorlar. Bakın bu adamların özelliklerine bakın. 3 tane örnek vereceğim size. Veya 4 tane örnek vereceğim daha iyi anlaşılsın diye. Anlayın ki bu adamlar salih değil. Bazıları insanların aktarmasıyla salihleşiyor sözde. Bu Ahmet el Bedevi dediğimiz adam bu normalde bir gün camiye gidiyor. Tarihte camiye işiyor. Ve çıkıp geliyor. Bu adam zühd ehli değil. Bu adam alim değil. Bu adam şu değil, bu adam bu değil. Aynı bugün bizim günümüzdeki oruç baba, yok şu baba, yok bu baba. Belki orada yatanlar hayvandır, katırdır, şudur. Belki yatan insan bile değildir yani. Biz bilmiyoruz yani. Ama insanların söylemleriyle ne olmuştur? İnsanlar oraya akın etmiştir. Ahmed el Bedevi dediğimiz adam da budur. Başları sıkıştığında Ahmed el Bedevi diye bağırırlar mesela. Heh, bunu kim yapıyor? Mısır halkı. Oradan meşhurdur. Bizim Güneydoğu'da Sultan Şehmus vardır mesela aynı şekilde. Irak ve bölgesinde Abdülkadir el-Geylani vardır. Ama Abdülkadir el-Geylani için şunu söylüyorlar mesela. Diyorlar ki evet Abdülkadir Geylani evet Müslümandı ve Hanbeli mezhebine bağlı iyi bir alimdi. Ama ondan daha alimleri vardı ve ondan daha zühd ehli olanları vardı. Niye onlar değil de bu? Şeytan adamını iyi seçiyor. Ne yapıyor Abdülkadir Geylani'ye bugün? Irak halkı veya bugün Türkiye'de de aynı şekilde oluyor. Başları sıkıştığında ondan yardım istiyorlar. Ve yine ulema diyor ki aynı şekilde Şam'da ise İbn Arabi dediğimiz adam. Vahdet-i vücut inancını ortaya yayan adam. Ya İbn Arabi'nin küfrü Yahudi ve Hristiyanlarınkinden daha beter. Değil mi? Her şeyin bir Allah olduğunu söyleyen bir zındık. İnsanlar ne yapıyorlar? İnsanlar isteklerini, sıkıntılarını bu adamdan istiyorlar. Bakın 3 tane 4 tane adam zikrettim. 4'ü de farklı farklı. Biri ilimde var ama müşriğin teki. Biri ne ilmi var ne zühd ehli. Biri ise evet ilim ehli, zühd ehli ama ondan daha ilim ehli, daha zühd ehli olanlar var. Ki tabiine bak. Tabiinde ne insanlar var? Ama hiçbiri onları çağırmıyor yani. Değil mi? Ama onları çağırıyorlar. Veya Ahmed el-Bedevi hiçbir şey yok bu adamın.
Ne anlıyoruz buradan? Demek ki salihler bazen salih olmayabilir ama insanlar bunları yücelte yücelte ne yaparlar? Bugün günümüze kadar getirirler. Aynı şekilde bizim günümüzdeki Abdülbaki dediğimiz insan ise insanlar ne diyorlar ona? İnsanlar yağmurun onun yağdırdığını söylüyorlar. Bakın yağmurun onun yağdırdığını söylüyorlar. Ben bizzat bu insanlarla konuştum. Yani şeyhimiz şu anda Allah'la pazarlık ediyor. Yeryüzüne ne kadar yağmur yağacak? Çünkü gavs dediğin şey bu işi yapar diyorlar yani. Biz bunu utanmıyoruz, sıkılmıyoruz, bunu söylüyoruz diyorlar yani. Burada utanacak, sıkılacak bir şey yok diyorlar. İşte kastettiğim bu arkadaşlar. Aleyhisselatü Vesselam'ın dediği gibi. İnsanın her duyduğunu aktarması yalan olarak yeter. Onun için biz Müslümanlar olarak ne yapacağız? Biz Müslümanlar olarak her şeyi ne yapmayacağız? Her şeyi anlatmayacağız. Bu böyle demiş de şöyle olur, bu şöyle demiş de böyle olur demeyeceğiz.